Merhaba arkadaşlar, ben Caner ve bugün sizlerle Evilbane oynayacağız. Arkadaşlar ben bunu önceden başlamıştım. Video çekmek için de aklıma geldi. Siz de bu oyuna gelirseniz arkadaşlar kısmından birlikte oynayabiliriz, oynanabiliyorsa. Daha yeni başladığım için çok bir şey bilmiyorum. Gelirseniz konuşuruz, oynarız, bakarız yani. Bir zindana girelim. Bakalım. Hadi bakalım. Şuraya bir girelim. Hazırlan diyelim. Arkadaşlar başlamanızı tavsiye edebileceğim bir oyun. Çünkü beceri oyunu, zeka oyunu gibi bir şey. Ya beceri, savaşım oyunu işte. Ya savaş oyunlarını seven birisi oynar yani bunu. Yani nasıl desem, savaş oyunlarını seviyorsanız bunu da oynayın diyeceğim bir oyun. Hadi bakalım başlayalım. Şunu kapatalım. Hadi başlayalım. Bas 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 bas. Oba, gel bakayım lan buraya, sen hayırdır. Vur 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 vur, kafasına kafasına vurun. Baba yine tek attı.
Feels good to give it all I got.
Hadi bakalım. Arkadaşlar başka yani başka türlü videolar, başka çekmemi istediğiniz videolar varsa bana söyleyebilirsiniz. Bu videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Elimden geldiğince çekmeye çalışırım.
Az abonemiz var. Abone olursanız sevinirim. Bayağı sevinirim. Bu oyunun yüklenme ekranları çok uzun sürüyor. O şeyini pek sevmedim ben. Hadi izin tekrardan. Böyle tavsiyeler verebiliyor. Mesela bununla bunu birleştirince 30'lar oluyormuş. İyiymiş.
My weapon is happy to see you, intruders.
Hadi bakalım. Bas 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 bas. Vur kafasına. Bayıl. Bayıl onları bacı. Bas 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 bas. Uuu, domuz adam. Bas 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 bas. Al içine. Al içine. Al içine. Al içine. Al içine. Al içine. Baba yine tek attı.
The blade of justice has no equal.
Uuu, suikastçı. Suikastçı severiz. <clears throat> Normal yadigar, sağlam yadigar, parlak yadigar, muhteşem yadigarlar geldi. Yadigarlarını zindanlardan elde edebilirsin. Şu an muhteşem ödüllere bir bak. Yadigar belli bir sürenin sonunda açılacak. Açılması ne kadar uzun sürerse içindeki ödül de o kadar iyi demektir. Vay anasını. Garip. Ekipman avını tamamladın. Enerji. Oley. Uhu. Enerjiyi severiz. Güveri çıkarsa bir. Çıkmasını bekliyoruz. Evet. Ya bu nedir ya?
Ya bir yürü git. 20 kristal. 27.500. 5 kristal. Ya bu nedir ya? Hadi hikayeye girelim. Tamam. Tamam. Ramo. Hadi girelim bakalım. Silahın derecesini yükselttikçe daha çok yeteneği olur. Vay anamına. Benimki efsane ve benimkinin bir üstü bu. Destansı. Güzel. Hadi hadi hadi. Oh.
As I. He designed a backup plan. It then the king of
Hadi bas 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 bas. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gel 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 gel. Vur kafasına. Vur kafasına, vur kafasına, vur kafasına, vur kafasına. Vur kafaya, vur kafaya, vur kafaya. Arkaya yardım et. Vur kafaya, vur kafaya, vur. Yapıştır. Vur kafaya, vur kafaya. Vur şunu kafasına. Seni de vur. Ne oldu lan yarra? Sen kime şakal yapıyorsun? Hayırdır lan? Hayırdır ulan sen? Bas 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 bas. Kafaya kafaya vur. Kafaya kafaya vur. Kafasına vur. Kafaya kafaya vur. Kafasına kafasına. Vur kafaya. Vur kafaya, vur kafaya. Su kabiliyet. Davay davay.
Vur kafa. Helal. Helal be. Vur şunun kafasına kafasına. Gir bunlara, gir bunlara, gir bunlara. Vur kafaya. Vur kafaya, vur kafaya, vur kafaya. Şunun da kafasına vur. Vur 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 vur. Gir abi, gir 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 gir. Hadi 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 hadi. Gir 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 gir. Ölmüyor şerefsizler ya. Gel gel. Gelin siz de gelin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel babişine gel babişine. Gel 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 gel. Topla gel topla gel topla gel. Gel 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 gel. Topla gel. Topla gel. Topla gel. Topla gel. Topla gel be ya. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur şunun kafasına, vur kafaya, vur kafaya. Vur kafaya, vur kafaya, vur kafaya, vur kafaya. Vur kafaya, vur kafaya, vur kafaya. Vur kafasına, vur kafasına, vur kafasına, vur kafasına. 10 can çalı çalı canı fırlamaya çalışan ben. <laughs> Can fırlanmıyor ya. Benim bu kolyeyi geliştirmem, yüzük müdür, kolye midir nedir onu geliştirmem lazım ya. Of. Epik de aslında yani bayağı can çalması lazım da. Anlayamadım. Of. Çok zor ya. Bakalım bunu nasıl geçeceğiz. Kaç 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 kaç. Amına. Vur kafa. Vur kafa. Arkaya geç. Arkaya geç. Geç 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 geç. Vur kafa.
Kaç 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 kaç. Vur kafaya, vur kafaya, vur kafaya, vur kafaya, vur kafaya. Kaç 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 kaç. Vur kafaya, vur kafaya, vur kafaya. Kaç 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 kaç. Vur kafaya. Kaçın. Hadi vur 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 kafaya, vur kafaya, ananı bacına kaç. Amına. Vur vur. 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 Vur kafaya. Vur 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 vur. Amına. Ananı. Canım. Canım canım. Vur kafaya. Vur kafaya. Vur lan kafaya. Hayır. Ölüyordum ananı bacını. Of.
Are we headed to Celestial?
Oy ananı satayım ne zordu lan.
Yes. Yes.
Oh. Ananı satayım ne zordu be. Üf, buraya da geçemiyordum ya. Arkadaşlar sizin şansınıza galiba geçebildik. Sağ olasınız. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bir saniyenizi ayırıp beni çok mutlu edersiniz. İyi günler, iyi yayınlar.